Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için cevizli, elmalı ve tarçınlı kek hazırladım. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyor ve hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Kekim için karıştırma kabıma 3 tane yumurtayı kırdım. Şöyle 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. 1 paket vanilya ilave ediyoruz. Vanilyamızı bu aşamada ilave ediyoruz ki yumurta kokusu olmasın. Şöyle ben değiştirdim. Yanlışlıkla kabartma tozu almışım. Hemen köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Yumurtamızı güzelce çırptık. Şöyle 1 su bardağı yoğurt ilavesi yapıyorum. Yoğurdunuz yoksa süt de ilave yapabilirsiniz. Süt veya yoğurt ikisiyle de kekimiz çok güzel oluyor. 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım su bardağı su ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ununu ilave etmeye başlıyorum. Şöyle unumdan biraz ilave ediyorum. Üzerine kabartma tozumu ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karbonat ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Biraz daha un ilavesi yaptım. 3 su bardağı un hazırlamıştım. Tamamını ilave yaptım. Şöyle biraz karıştırıyorum. Biraz unlu bırakıyorum. 2 tane elmayı rendeledim. Şöyle kek hamurumun üzerine ilave ediyorum. Biraz beklediği için kızardı. Şöyle hafiften bir karıştırıyorum. 1 çay bardağı ceviz ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tarçın ilave ediyorum. Ve kek hamurumu güzelce karıştırıyorum. Şöyle hamurumuzu söndürmeden, evet, görmüş olduğunuz gibi güzelce karıştırdım. Fırınım şu anda 180 derecede ısınıyor. Kirli kalıbım da içerisinde, onu da ısıtıyorum ve harcımı şimdi içerisine boşaltıyorum. Kalıbımı normal sıvı yağ ile yağladım. Şimdi hemen şöyle harcımı içerisine boşaltıyorum.
Evet, kalıbımı aldıktan sonra şöyle düzeltiyorum ve kekimi fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Fırından aldım. Şöyle bir 15-20 dakika dinlendirdim ve hemen şimdi servis tabağıma kekimi ters çeviriyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi nefis oldu. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle kesiyorum ve dokusunu da sizlere gösteriyorum. Kesinlikle çiğ kalma korkusu olmasın. Bakın, pamuk gibi. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Birden 10'a kadar puan verirseniz sevinirim. Hoşça kalın, takipte kalın.